Seçim bitti ama bugün Aziz Yıldırım Fenerbahçesi ile Ali Koç Fenerbahçesi'ni kapıştıracağız. Ya ben her yerde söyledim, benim iki başkana da saygım sonsuz. İki başkanın da dönemindeki en iyi futbolcuları tek bir takım altında toplayıp kapıştıracağız. Bakın Ali Koç Fenerbahçesi'ni görüyorsunuz. Ali Koç'un döneminde Fener'de oynayan en iyi futbolcular çoğu zaten güncel. Kalede Livakovic, sağ bek Osayi, sol bek Ferdi Kadıoğlu, stoperde Djiku ile Kim Min-jae. Kim Min-jae mesela geçen sezonlarda takımdan ayrılmıştı geçen sezon. Fred, Elif Elmas yan yana. Önlerinde Arda Güler, sağ kanat İrfan Can Kahveci, sol kanat Tadic ve santrfor'da Edin Dzeko. Valencia'yı koyacaktık. Valencia maalesef Yamada yoktu. Yamada silinmişti oyundan. Ki Edin Dzeko daha marka bir isim. Yani burada baktığımız zaman Ayew, Muric, Arao, bir sürü Ali Koç dönemi oyuncusu var. Şener araya kaynamış. Şener Aziz Başkan döneminde gelmişti diye hatırlıyorum. Rossi burada. Ulan Batshuayi tabii ki burada. Batshuayi'yi şöyle koyalım. Ali Koç dönemi böyle. Formalar da yeni sezon forması olacağı iddia edilen formalar. Aziz Yıldırım dönemi Fenerbahçe'sinde görüyorsunuz. Santrfor'da Van Persie, sol kanat Nani, Alex, Valbuena, Emre Belözoğlu, Appiah, Uğur Boral, sağ bekimiz yok maalesef. Roberto Carlos, Lugano, Uche ve kalede Volkan Demirel. Sağ bekte normalde Gökhan Gönül'ü koyacaktık ancak işte oyunda yok, Yamada yok. Bir de bu Yama biraz sıkıntılı oldu. Araya Euro güncellemesi girdiği için Yamada sıkıntı var. Yani aslında sabahtan beri bu videoyu çekmek için uğraşıyoruz ama Yama sıkıntılı olduğu için çekememiştik. Bak 83 overall bu oyuncu ismi yazmıyor. Tuncay Şanlı. Semih Şentürkler hepsi burada dostlar. Aziz Yıldırım döneminde Fener'de oynayan oyuncular buradalar. Bu şekilde bak bazı soru işaretli olan gözükmeyen oyuncular var. Anelka'yı eklemedik mesela. Valbuena. Acayip durmuyor mu Valbuena? Yama'nın linkini de bırakacağım. Ali Koç Fenerbahçe'sinde şöyle göstermiş olalım. Bu oyuncular arasından Rossi'nin yüzü var. Çağlar'ın yüzü var. Takım bu şekilde. Evet, maç etabıyla başlıyoruz. Ali Koç Fenerbahçe'sinin overall'ı biraz daha düşük. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'sinde daha efsane isimler olduğu için eskiden beri overall'lar daha yüksek tabii ki. Bakın konuşulan formaları eklemişiz. Buradan editörümüz, aslında shorts editörümüz olan Tolga'ya çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz şöyle çubuklu giyinelim. İki çubukluyu tabii ki giyinemeyiz. Forma karışır. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'si de şu 100. yıl formasını giyinsin. Ben bu formayı çok beğeniyorum. Bu şekilde başlayacağız. İyi olan kazansın diyorum. İlk etapımız maç etabı zaten, ikinci etap kariyer modu etabı biliyorsunuz. Haydi bakalım maçımız başlıyor. Ali Koç Fenerbahçesi mi, Aziz Yıldırım Fenerbahçesi mi? Şimdi göreceğiz. Bakın burada paslaşmalar falan filan ha. Kim Min-jae'yi görüyorsunuz orada. Hadi bakalım. Formalar da karışmıyor. Güzel. İyi bir maç olacağını düşünüyorum. Alex de Souza, Emre Belözoğlu. Bir tarafta Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçesi. Diğer tarafta da Ali Koç'un Fenerbahçesi. Biliyorsunuz ikisi el ele birbirlerini desteklediler seçim bittiğinde. Yani artık umarım kavga gürültü olmaz. Alex de Souza. Alex. Alex döndü şimdi. Orta alanda Emre Belözoğlu.
Valbuena. Valbuena sıyrıldı gidiyor. Sol tarafta Appiah'ı gördü. Valbuena. Valbuena Appiah'ı. Appiah konuşamıyorum artık. Appiah'ı dedim Appiah'ı gördüğü yerine. Valbuena ceza alanına baktı. Şimdi çevirdiler. Alex. Appiah kaleye baktı. Appiah vurdu köşeye. Harika bir gol Appiah. Acayip bir gol atıyor Appiah. Neler yaptı öyle. Van Persie ile beraber seviniyorlar. Appiah'tan müthiş gol. Appiah'tan acayip gol. Böyle niye küçük bir statta oynuyoruz onu da anlamış değilim ama farklılık oluyor. Bakın burada Appiah müthiş vurdu. Müthiş bir gol. Vay be. Arda. Şimdi Fred. Ali Koç Fenerbahçe'si topla daha hiçbir şey yapamadan golü yediler aslında. Kim Min-jae. Hangisi daha iyi takım yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Djiku. Djiku aradan oynadı. Appiah. Valbuena. Valbuena ilerliyor. Şimdi Nani. Nani Van Persie'yi gördü. Van Persie sağda Appiah. Uğur Boral. Sağ bekten geldi Uğur Boral. Valbuena Livakovic çıkardı. Dominik Livakovic kurtarıyor. Nani tacı kullandı. Alex de Souza. Valbuena. Emre Belözoğlu. Appiah. Aradan oynama düşüncesi olmadı Emre Belözoğlu. Şimdi Valbuena. Van Persie olmadı. Abi Aziz Yıldırım Fenerbahçe'si bastırmaya devam ediyor. Appiah bir gol daha. Dakika 17 daha. Appiah bir gol daha attı. Appiah normalde öyle acayip golcü bir oyuncu değil, orta saha oyuncusu. Ama burada bu maçta 2 gol atmayı başarıyor Appiah. Vay be. Lugano falan da görüyorsunuz, seviniyorlar. Yani burada içeri çevrilen top Van Persie. Dönüyor top ve Appiah tamamlayan isim oluyor. Ali Koç Fenerbahçe'sinden daha bir atak göremedik, ben anlamadım. Elif Elmas. Fred. Fred şimdi ilerliyor. İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan. İrfan rakiplerinden sıyrıldı, verdi pasını. Çok güzel çalım atmıştı orada İrfan. Fred'de kaldı. Fred. Ali Koç Fenerbahçe'sinin artık gol atması lazım. Fred ceza alanına baktı. Arka direk boş. Fred açmadı ortayı. Alex var karşısında. Alex'ten sıyrılamadı Fred. Luis Nani. Luis Nani pasını verdi Emre Belözoğlu. Valbuena hızlı çıkıyor. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'si. Valbuena, Appiah. Djiku araya girdi. Kim Min-jae. Kim Min-jae ilerliyor. Kim Min-jae. Kim Min-jae'ye gitti. Kim Min-jae bayağı ilerledi. Osayi Samuel, Fred, Edin Dzeko. Bu arada sağ bekte niye Ferdi var? Sağ bekte Osayi olması lazım. Neyse çok önemli değil. Uche, Emre geliyorlar abi. Van Persie, Luis Nani, Ferdi karşısında Luis Nani, Ferdi Kadıoğlu orada çalımı yedi. Van Persie, Valbuena araya kaçıyor. Robin Van Persie. Robin Van Persie, Kim Min-jae güzel müdahale yaptı Kim Min-jae. Şimdi Ferdi Kadıoğlu pas hatası geldi. Uğur Boral, Valbuena kaleye bakacak. Aradan pası Kim Min-jae son anda yine. Son anda Kim Min-jae helal olsun. Bu sözü oyunda da söyletiyor Kim Min-jae. Emre Belözoğlu topun başında. Emre. Emre şimdi Nani.
Nani sıyrıldı. Pası Valbuena tekte oynadı Lugano. Lugano döndü vurdu Livakovic. İki hamlede aldı. Ali Koç Fenerbahçe'si bastırıyor. Artık bir gol lazım onlardan ki maça heyecan gelsin. Şimdi Edin Dzeko kaybetti topu. Appiah oynadı. Robin van Persie'ye doğru. Robin van Persie ayağından açtı gidiyor. Robin van Persie Osayi yetişmeye çalışıyor. Djiku'nun müdahalesi başarılı. Robin van Persie. Hakem orada faulü tespit etti. Ve topun başında Van Persie var. Van Persie içeri doğru ortasını yaptı. Lugano, Valbuena! Kafa golü atıyor Valbuena. Kısa boyuna rağmen kafayı vururum dedi. Mathieu Valbuena. En beğendiğimiz oyunculardan biriydi kendisi. Mathieu Valbuena, Aziz Başkan'ın son döneminde gelen oyunculardan biri. Bakın burada ortasını açmıştı. Valbuena kafayla tamamladı Van Persie'nin ortasını. 3-0 oldu maç. Acayip. Ya böyle bir fark beklemiyordum bu iki takım arasında. Ali Koç Fenerbahçe'sinin atağı yok abi. Mevzu biraz da o. Bu ne abi yani? Arda Güler falan hiç göremedik ya. Fred ilerliyor. Fred şimdi sağ taraftan Elif Elmas'ı gördü. Elif Elmas. Elif Elmas. Elif Elmas. Elif Elmas ilerledi. Elif Elmas baktı arkadaşlarına, çalımlarla girdi Elif Elmas. Elif Elmas hayvan gibi gol atıyordu, olmadı. Şimdi Dušan Tadić çevirdi. Osayi Samuel. Osayi ayağından açtı. Ne yaptın Osayi? Ne yaptın? Buraya bir müdahale etmemiz lazım. Osayi'nin yerini falan değiştirelim. Ben anlamadım yani oyun ne yapıyor. Valbuena. Valbuena. Son bir atak fırsatı ilk yarıda Aziz Yıldırım takımı için derken Van Persie. Korner. Emre Belözoğlu korneri kullanacak. Emre. Emre kısa oynadı. Luis Nani. Luis Nani, İrfan Can girdi araya. Esnemem geldi. Neredeyse. İlk yarı bitti. Esnememi uzat şey yaptım. Def ettim. Esnememek için bağırdım. Evet. İlk yarının sonuna geldik. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım. İkinci yarıda acaba Ali Koç Fenerbahçesi buradan dönebilecek mi? Aziz Yıldırım Fenerbahçesi ya da farkı açabilecek mi? Hep beraber göreceğiz neler olacağını. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci ilerliyor. İrfan Can gidiyor sağdan. 3 kişi peşinde. İrfan Can ilk rakibini şimdi sıyrılmadı, pasını verdi. Fred orta alanda boşluk var. Elif Elmas baktı. Elif Elmas çekti. Elif Elmas şimdi Fred'i gördü. Fred döndü. Sol tarafta Tadic. O da oynadı Elif Elmas. Fred kaleye baktı Fred. Fred çalımını attı, vurdu, olmadı. Olmadı Fred. Arda Güler bu arada çıkıyor. Moses giriyor. Diğer tarafta da Mereleş girdi. Mereleş yama da bozuktu. Mereleş yerine bir ablamızı koymuşlar. Ferdi Kadıoğlu ceza alanına baktı. Ferdi ortasını açtı Uche. Uche topu uzaklaştırdı. Nani. Nani şimdi gidecekti. Ali Koç Fenerbahçesi araya girdi. Edin Dzeko taç. İrfan Can Kahveci çıkıyor ve Ayew mi girdi oyuna? Oyuna Ayew girdi galiba Ali Koç'ta. Fred. Fred ilerliyor şimdi. Fred gitti. Fred baktı. Fred aradan pası Ayew. Ayew döndü. Fred olmadı. Evet, Baliç giriyor bu arada. Valbuena çıkıyor. Baliç giriyor. Topun başında Dušan Tadić var. Dušan Tadić.
Dušan Tadic ceza alanı içinde Alex orada uzaklaştırdı. Luis Nani. Nani döndü. Şimdi Uche. Moses. Moses acayip sıyrıldı. Moses vurdu Volkan Demirel. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Ayew aradan kaçıyor. Ferdi atmadı Ayew'e. Hala atmadı. Kendi gitti Ferdi. Karşısında Roberto Carlos var. Ferdi Roberto Carlos'un müdahalesiyle kornere gidiyor. Ve bu arada bir değişiklik. Dirk Kuyt oyunda. Dirk Kuyt girdi oyuna. Uğur Boral yerine girdi. Sağ bek mi oynayacak adam? Alex. Şimdi Moses. Dirk Kuyt. Roberto Carlos. Dirk Kuyt sağ kanatta oynuyor. Roberto Carlos da sağ bek oynatıyorlar. Acayip bir şekilde. Niye ters beke çekiliyor oyuncular anlamadım. Kuyt. Şimdi Carlos. Ayew aldı orada. Moses. Edin Dzeko. Moses. Victor Moses, Edin Dzeko. Edin Dzeko'nun önünde kalmadı. Bu arada bu iki takıma tabii ki teknik direktör belirlemenizi istiyorum. Yani yorumlarda yazalım. Aziz Yıldırım'ın en iyi teknik direktörü ben mesela Zico diyebilirim. Ali Koç'un da en iyi teknik direktörü takdir edersiniz ki Jose Mourinho. Bu iki takıma teknik direktör belirleyecek olsanız kimleri getirirdiniz? Şimdi Elif Elmas. Elif Elmas hücuma çıktı ama yani abi Alex defans falan yapıyor, ben anlamadım ya. Ya Allah aşkına çok merak ediyorum. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'si ne oynuyor şu an ya? Ya ne oynuyorlar abi, çok merak ediyorum. Alex sol bek oynuyor abi. Alex'i sol bek falan oynatıyor manyak. Carlos sağ bek. Baba ne yapıyorsun ya? Balic'i buraya aldın diye Alex'i sol bek oynatmak zorunda mısın? Hasta mısın? Sapık mısın? Nesin? Zico. Zico'yu belirlemiştik değil mi hoca? Nani aradan bir pas Robin van Persie. Çalımını attı ceza alanı içinde Robin van Persie, şimdi Nani. Şut geldi Elvir Balic. Abi 4-0, ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu ne biçim maç oldu ya? Dalga mı geçiyorsunuz abi? Seçimi de Ali Koç kazandı yani. Bu kadar da böyle bir şey beklemiyordum ya. Moses, Kim Min-jae, Elif Elmas, sarı kartı var Elif Elmas'ın. Elif Elmas Appiah araya girdi. Mahvetti ya Aziz Yıldırım takımı. Van Persie, Van Persie, Van Persie tek başına Van Persie, Livakovic çıkardı. Mesela 5 oluyordu abi. Osayi, Osayi şimdi döndü. Bak onlar düzelmiş Ferdi ile Osayi. Nani. Nani gitti. Nani verdi pasını Van Persie. Kim Min-jae araya giriyor. Edin Dzeko, Ayew, Moses orada. Araya Roberto Carlos girdi. Şimdi Kuyt, Van Persie, Dirk Kuyt, Appiah, Appiah aradan pasını verdi. Yüklenmeye devam ediyor abi Aziz Yıldırım takımı. Hakeme bakıyorum bir yandan, maçı bitirmesi lazım artık. Hakem oynayın dedi. 90 artı 2'yi geçtik ve şimdi bitir. Ulan ne uyuz adamsın. Önce orta sahada bitirsene bari, adamlar kaleye yakınlaşmış, bitiriyorsun saçma sapan ya. Evet, burada Aziz Yıldırım Fenerbahçe'si maç etabını kazandı ezici bir üstünlükle. Helal olsun. Yani şöyle baktığımız zaman XG'lerde, gol beklentilerinde, her şeyde farkı görüyorsunuz. O zaman kariyer modu etabına geçiyoruz. Evet, hazır mıyız? Şimdi sonuçları göreceğiz. İlk başta ligi kim önde bitirmiş abi?
Ligde Aziz Yıldırım Fenerbahçesi 3 puan farkla önde. Şampiyon Galatasaray, 2. Beşiktaş. Bizim iki Fenerbahçe'de şampiyon olamamış lan. Olaya bak. Türkiye Kupası burada da yokuz. Ali Koç Fenerbahçesi daha çok ilerlemiş Aziz Yıldırım Fenerbahçesi'nden ve ikisini de Galatasaray elemiş. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona kazanmış. Bizim takımlar Ali Koç Fenerbahçesi 4. olmuş, gruplardan çıkamamış. Aziz Yıldırım Fenerbahçesi de Avrupa'ya düşmüş. Avrupa'ya baktığımız zaman orada ne yapmışlar? Penaltılarla Sporting'i elemişler. Şöyle göstereyim. Kameranın altında kalıyor. Ardından son 16'da Voluntari'yi elemişler. Çeyrek finalde Rangers'a elenmiş Aziz Yıldırım Fenerbahçesi. Yani şu anda aslında videonun kazananı belli oldu. Gol krallıklarına baktığımız zaman evet, Yamada sıkıntı olduğu için değişik değişik şeyler. Beşiktaş'ta Galatasaray da bu arada efsane takımıyla sahadaydı. Onu da söyleyelim. Baksana Haciler falan var. Ha, bu Yaman'ın sıkıntılı olması durumu gerçekten üzücü. Biz takım istatistiklerine bakalım. Ali Koç Fenerbahçesi ne yapmış? Elif Elmas 11'e 3, Ayew 10'a 7, Vedat Muriç 9, Ferdi 7'ye 5, Emre Mor 5'e 1, Edin Dzeko 5'e 3, Batshuayi 3'e 1 görüyorsunuz. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'sinde de şöyle bakalım. Elvir Baliç 19'a 4, Dirk Kuyt 6'ya 2, Meireles, Alex, Lugano, Valbuena diye gidiyor. Bak Appiah maçta 2 gol atan Appiah sezon boyu 0 gol 1 asistle oynamış. İnanılmaz. Evet dostlar, umarım bu kapışmayı, bu All-Star kapışmasını izlerken eğlenmişsinizdir. FC 24'te başka neler görmek istersiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.